Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Doğu Karadeniz ve Batum'a gideceğiz. Otobüsümüz şu an Eskişehir'den çıktı yola ve Ankara'ya doğru gidiyor. Bu videoların genelde çektikten sonra seslendirmesini yapıyorum. Çünkü yolculukta hem sesim çok gür çıkmıyor hem dışarıdan gelen ses çok fazla olduğu için sıkıntı çıkarabiliyor. Ondan dolayı size böyle bir video yapmak istedim. Evet, otobüsümüz en yakın bir dinlenme tesisinde durdu. Zaten yolculuk boyunca bu dinlenme tesislerine bol bol rastlıyoruz. Ama ben buraları ilerleteceğim canınız sıkılmasın diye.
Well, there's a will, there's a way, kind of beautiful. And every night has its day so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle that can't be defeated. For every tyrant, a tear for the vulnerable. In every loss, all the bones of a miracle. For every dreamer, a dream we're unstoppable. With something to believe in. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around.
Yapmak için kullandıkları yer olarak adlandırılır. Değerli misafirlerim, burada bir fotoğraf molamız olacak. Yürüyüş yapabilirsiniz etrafta. Ee, otuz geçe dedim ama otuz beş yapalım mı? beş dakika daha fazladan veriyorum. yirmi beş dakika sonra otobüste buluşuyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an Sinop'a geldik. Sinop'ta böyle güzel bir manzara karşılıyor bizi. Manzara daha çok kanyonu andırıyor fakat burası bir tuzlu su. Burada belediye insanların fotoğraf çektirmesi için ve oturması için kenara bankları falan koymuş. Aynı zamanda üstleri de kapalı. Yağmur yağdığında sıkıntı olmuyor. Karadeniz bölgesi genelde yağmurlu bir bölge olduğu için her durumda sıkıntıya düşebilirsiniz. Ve dediklerine göre buranın bir efsanesi var. Onu da size anlatacağım.
Efsaneye göre güzeller güzeli Sinope'yi gören Zeus ona bir anda aşık olur ve gönlünü kaptırdığı Sinope'yi elde etmek için her türlü yolu dener. Ancak başarılı olamaz. En sonunda aşkına karşılık ona her istediğini yerine getireceğini söyler. Korku içindeki genç kız Zeus'a kendisine dokunmamasını söyler. Bunun üzerine Zeus da Sinope'yi lanetler. Sinope de dediklerine göre bir peridir. Sinope perisi diye. Sinop'un ismi de bu Sinope perisinden geliyormuş. Ben öyle duydum.
Just the two of us, building castles in the sky. Just the two of us, mm, you and I. We look for love, no time for tears. Wasted water's all that is.
Evet arkadaşlar, şu an yavaş yavaş Sinop cezaevine doğru iniyoruz. Sinop cezaevini e, görmeden önce ben size bir söyleyeyim. Bu yerin etrafı kapalıydı, o yüzden içine girip tam olarak çekim yapamadık. Böyle oldu yani. Diyojen heykeline kadar geldik. Diyojen kim diye soracak olursanız onu da anlatayım. Diyojen milattan önce dört yüz dört milattan önce üç yüz yirmi üç yıllar arasında yaşamış Kinik felsefesinin öncüsü ünlü filozoftur. Sinop'ta doğmuş, Korint'te ölmüştür. Sinoplu Diyojen ve Kinik Diyojen olarak da bilinmektedir. Diyojen medeniyeti reddetmiş ve medeniyet içerisinde medeniyetten uzak bir şekilde yaşamaya çalışmış bir antik çağ filozofudur. Evet, şu an yavaş yavaş Sinop cezaevine doğru gidiyoruz. Şu an Sinop cezaevine kadar gelmiş bulunmaktayız. Sinop cezaevinin tanıtımını yapacak olursak vakti zamanında en büyük siyasi suçlular burada bulunduruyordu. A- Ayrıca Sebahattin Ali'nin de yattığı cezaevi burasıdır. Suçluların ellerinden, ayaklarından, boyunlarından prangalar, prangalarla beraber yere bağlanılıyordu. Daha sonra deniz gelgitleri sayesinde deniz suyunun içeri kadar girip cesetleri ve insanları çürüttüğünü söylüyorlar. Etini çürüttüğünü söylüyorlar.
Evet arkadaşlar, Sinop cezaevinin altından atladık bir vapura ve gidiyoruz Sinop mantısı yemeye. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, Sinop mantısı yemeye geldik ve karşımıza böyle bir şey geldi. Yarısı cevizli, yarısı yoğurtlu, biberli yağlı bir şey. Tam olarak anlayamadım ama bence yemeğe değmez, bence denemeyin yani. Evet arkadaşlar, Sinop'tan Samsun'a doğru yola çıktık. Buraya eğer siz gelirseniz sizin için tavsiyem şu olur. Her denileni yapmayın ve her denilen yerde yemek yemeyin. Yani her yemek güzel değil bence. Sinop'ta da mantı meşhur diyorlar. Ondan sonra Akçaabat'ta köfte meşhur diyorlar. Orada balık meşhur diyorlar. Falan filan yani. Bence buranın tek meşhur olan şeyi çay, fındık ve balıktır. Onun harici hiçbir şekilde hiçbir şey meşhur olamaz. Yani mantı bakarsan yani dört bölgemizde de meşhur yani. Kayseri'de meşhur. Kütahya'nın bile mantısı meşhur yani. Onun için her yerden her şey meşhur diyerek yemeyin. Arkadaşlar, Samsun Bandırma Vapuru'na geldik. Biliyorsunuz Bandırma Vapuru Türkiye'nin milli mücadelesinde büyük rol oynamıştır. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk dokuzuncu Ordu Müfettişi Milli olarak kurmayları ile birlikte İstanbul'dan Samsun'a getiren Bandırma Vapuru bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolda çok önemli bir görev yaparak tarihteki yerini almıştır. İçinde de gayet güzel eserler bulunmakta. Silahlar eskiden kalma, ondan sonra yazılı belgeler, kimlikler falan. Hepsini göstermeye çalışacağım elimden geldiğince.
Apart but still together. I know I'm not alone. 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 Unconscious mind, I'm wide awake. Wanna feel one last time. Take my pain away. If this night is not forever, at least we Together, I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm not alone. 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 I'm not alone.
Üzerine başka bir şeyin yok.
Evet, şu an Samsun'un meşhur at heykeline geldik. Burada etrafı ne güzel yeşillendirmişler ve çarşısı gayet iyi olmuş.
Var ama değil mi başka bir şeyin yanında? Evet, herkes burada galiba. Evet değerli misafirlerim, arkamda gördüğünüz heykel. Samsun halkının kendi cebinden verdiği paralarla Avusturyalı heykeltıraş Heinrich Krippel'in Cumhuriyet'in sekizinci yıl dönümü anısına yaptırdığı heykeldir. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz bir tarihinde bizzat Heinrich Krippel ve e,
Evet, önümüzde gördüğümüz şeyler magnetler. Bunları burada satıyorlar. Çeşitli çeşitli fiyatları var. Çeşitli çeşitli şekilleri var. O şekilde yani.
Otuz. Buyurun. Olsun efendim.
Evet, şu an Trabzon'da bulunan Ayasofya Müzesi'ne geldik. Orta Çağ'da denize yakın bir konumda ve tepelik bir arazide üzerinde inşa edilmiş bir manastır kilisesiydi. Trabzon İmparatorluğu'nun günümüze ulaşan en iyi korunmuş anısı kabul edilir. Bizans taşra üslubu ile Gürcü soğan, kubbe, Selçuklu taş işçiliğinin bir uyumu içinde kullanıldığı sıra dışı bir mimarisi vardır. Trabzon İmparatorluğu döneminde kutsal bilgelik'e adanmış kiliselerden biri olan Ayasofya tarih boyunca farklı işlevlerle kullanıldı.
Ortada koşturup İsa oturuyordu. Ama hikayesi kayboldu. Çocuk zamanlarıdır. Karşısında bir kenar var. Kendi aralarında İsa'nın verdiği vaaz üzerine tartışırlar ve şaşkınlıklarını gösterirler. Ee, hemen altta İsa'nın mucizeleriyle devam eder. Kör bir adamın gözlerini açtığı sahne resmedilmiştir orada. Doğuştan kör bir adam var. İsa çarmıha gerildikten sonra E, üç günlük ölü kaldığı bir süre var. Şimdi bu, bu ölü kalma konusu e, kültürlere, farklı kültürlere taşınabilir, anlatılabilir ve dünyanın dünya üzerinde buna karşılık gelen bir şey vardır. Ekinoks tarihleri değerli misafirlerim. Ekinoks tarihlerinde güneş üç gün boyunca aynı noktadan doğar, aynı noktadan batar. Dünyanın ölü kabul edildiği üç gündür bu aynı zamanda. Çünkü güneş hiçbir zaman başka aynı yerden doğup aynı yerden batmaz. Hep yer değiştirir, yön değiştirir. Ee, İsa dirildikten sonra tabii ki takipçileri, diğer insanlar İsa olduğuna inanmazlar. İsa'nın e, bu gücünün, gerçekten İsa olduğunu ispatlamak için yaptığı bazı gösterdiği mucizeler vardır. Bu mucizelerden bir tanesidir bu değerli misafirlerim. Doğuştan kör bir adam getirirler karşısına. Eğer İsa'ysan derler, gözlerini aç. Yani yüz kısmı zaten kapalı bir şekilde görünüyordur. İsa yerden şöyle bir toprak alır, bu toprağın içine tükürür, onu balçık haline getirir. Bu balçığı adamın gözlerine sürer ve aynı sahnenin içerisinde şurada alt tarafta bir e, kase vardır. Kutsal suyun, suyun bulunduğu kasedir. Oraya git der, yüzünü yıka. Adam oraya gider, yüzünü yıkar ve gözleri açılmıştır değerli misafirler. İsa'nın mucizelerinden birisidir. Hemen şöyle baktığımızda, şuradaki freske baktığımızda Kana düğünü olarak adlandırılan fresktir buradaki de. Kana düğünü, şimdi düğünlerde şöyle bir gelenek vardır ki bu gelenek antik dönemden beri süregelen bir şey. Şimdi şarap içilir, ikram edilir zaten. Şarabın kaliteleri vardır ama su katılarak içilen şarap haliyle biraz daha düşük kalitelidir. E, su katılmadan içilen şarap daha çok böyle keyifçilerin içtikleri, tükettikleri ve düğünlerde de ilk servis edilen şaraptır. Yani düğünde misafirler oturduğunda ilk olarak e, en kaliteli şarap servis edilmeye başlar. Burada da bakın e, başında orada taç olan bir adam var. Düğün sahibi odur. E, onu göstermek amacıyla başındaki taçla birlikte resmedilmişlerdir. Düğün devam eder. Düğün sırasında artık bir noktada şarap biter. Şarap kalmaz ama hala misafirler içmek istiyorlardır. Ne yapacaklarını bilemezler. Orada bakın o çaresizlikle birlikte İsa'nın başına eğilen bir kadın vardır. Annesi Meryem'dir o. Meryem der ki, düğünde şarap kalmadı. Bir şey yap, bir çare bul der, bir çözüm bul der. İsa da mucizelerini göstermek istemiyordur. O dönemde daha mucizelerini göstermeye başlamamıştır. Ee, ancak annesinin o isteğiyle birlikte artık çaresizlikle birlikte düğünde bakın orada küpler vardır. Küplerin içerisinde de su dolduruluyordur. Daha sonrasında İsa aynı freskin içerisinde iki sahne şeklindedir burası. İsa küplerin başına gelmiş ve bu şekilde küplerin başında suyu şaraba dönüştürdüğü sahnedir. Küpler artık şarapla dolmuşlardır ve o dolan küplerden bakın ilk olarak düğün sahibinin önüne servis edilir. Onun için onun kadehi şarap dolu bir şekilde, kırmızı bir şekilde resmedilmiştir. Ee, şarabı içer.
Hatta şaşırırlar. Düğün boyunca servis ettiği şarapların tamamından daha kaliteli bir şarap, daha saf bir şarap vardır.
Evet, şu an Trabzon Atatürk Köşkü'ne geldik. Trabzon Atatürk Köşkü'nü anlatacak olursak kısaca tarihini özetleyeyim. Trabzon'un Ortahisar ilçesinin Soğuksu semtinde küçük bir çam korusu içinde yer, yer alan bir köşktür. Trabzon eşrafında ticaret ve bankerlik yapan Rum asıllı Konstantin Kabayanidis tarafından yazlık olarak kullanılmak üzere yaptırılmıştır. Yapımına bin sekiz yüz doksanda başlanıp bin dokuz yüz on ikide tamamlanmıştır. Taş, tuğla ve ahşap malzemeleriyle yığma yapı tekniği kullanılarak yapılan bir ve bodrumu ile birlikte dört kattan oluşan köşk, Batı Rönesans mimarisinin etkilerini taşır. Mübadele sonrasında bin dokuz yüz yirmi üçte mülkiyeti hazineye geçmiştir. bin dokuz yüz otuz yılında Trabzon İl İdaresi tarafından satın alınmış İl Daimi Encümeni on sekiz sıfır beş bin dokuz yüz otuz bir tarih ve üç yüz altmış bir sayılı kararıyla Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Paşa adına te-, temlik edilmiştir. Trabzon ziyaretlerinde Atatürk çok beğendiği bu köşkte kalmıştır. on bir Haziran bin dokuz yüz otuz yedi gecesi bütün mal varlıklarını Türk ulusuna armağan etme kararını burada almış ve gereğinin yapılması için Başbakan'a talimat vermiştir. Evet, şu anda Maçka'da bulunan Sümela Manastırı'na geldik. Trabzon'un Maçka ilçesindeki Altındere Vadisi Milli Parkı sınırları içerisinde Meryem Ana Deresi'nin Antik Yunanca adı Panagia, batı yamaçlarında yer alan Kara Antik Yunanca adı Mela Tepesi'nin üzerinde ve deniz seviyesinden bin yüz elli metre yükseklikte konumlanmış Rum Ortodoks Manastır ve Kilise kompleksidir. Rum Kırımı ve mübadele sorunundan dolayı terk edilmek zorunda kalmıştır. Evet arkadaşlar, Sümela Manastırı'ndan çıktık ve aracımızla yokuşu iniyoruz.
Gördüğünüz gibi burada da akşam oldu. Her zaman sabah olacak değil ya. Konaklama için yavaş yavaş otelimize doğru gidiyoruz. Ve yarın görüşürüz. Şu an Trabzon Sürmene'ye geldik.
Evet, değerli misafirlerim,
Agamız bize sürmene bıçağının nasıl yapıldığını anlatıyor.
Gezinomi'yi anlatmayalı bayağı oldu. Dört gözden bekliyordum. Trabzon neresi diye sorarsanız, Trabzon, Fatih'in fethettiği, Yavuz'un yönettiği, Kanuni'nin doğduğu, Atatürk'ün tarihte üç kez gelip ziyaret ettiği, beş bin yıllık tarihe sahip olan kadim şehir Trabzon'un Şirin ilçesi Sürmene'ye hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ortasındayız. otuz kilometre Rize'ye, otuz kilometre Trabzon'a mesafesi var ama Allah'ıma şükürler olsun ki Trabzon'a bağlıyız.
Ya öbürleri Ruslardan mı geldi?
Yok, onlar da bizden ama abi bura ayrı. Bu taraf ayrı. Sürmene. He, o yana değil Ruslardan. Biz Rusları buradan def ettik abi.
Life could be dream.
Doğu Karadeniz Sürmene'de insanlar geçim kaynağı olarak Doğu Karadeniz dedim mi insanların aklına ne gelir? Çaydan fındık. Çay ve fındığın yanı sıra el sanatlarıyla da uğraşmaktadır. El sanatlarına sadece bıçak gelmesin aklınıza. Gayundan kemençesine, kavalından baltasına, orağına, oturduğunuz ahşap taburelerden yediğimiz ahşap kaşıklara kadar birçok ürün Doğu Karadeniz'de sadece Sürmene'de yapılmaktadır. Bıçağımızın yaklaşık bin yıllık eski ve köklü bir tarihi vardır ki bu dünya bıçakları arasında kayıtlı en eski tarihe sahip olunan birkaç bıçaktan bir tanesi. Evliya Çelebi'yi duymuşsunuzdur. Yolu bir gün Trabzon'un Sürmene ilçesine düşer. Eski isminden Humurgan. Humurgan ilçenin Rum ismi. Çok eski bir yerleşim yeri Sürmene. Çelebi burada yapılan bıçakları çok beğenir ve kendine
طال شوقي لغد لي مبتسم لنغني ما أجمل الحياة، فكل شيء يحيا بالأمل. فلننسى ما فات ونبني لنا مستقبلا أفضل. إلى متى سوف أظل تائها أنأى شيئا فشيئا عن حلمي؟ لا، لن أبقى هكذا مكبل اليدين، فأنا أحس بالحنين إلى نفسي.
Evet arkadaşlar, alacağımızı aldık ve şu an doğru gidiyoruz dinlenme tesisine.
لا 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 يأس بعد الآن، لا تقل فات الأوان، فليكن يومك أحلى مما كان.
ما أجمل الحياة، فكل شيء يحيا بالأمل.
Evet arkadaşlar, burada zipline yapıyorum. Kimse zipline yapmadı, o yüzden sadece ben yapayım dedim. Ve gayet iyi oldu.